Evet, Vatan Bilgisayar'da satılan e, televizyon fiyatlarına şöyle bir göz atalım dedik. Bakalım Vatan Bilgisayar'da televizyon fiyatları kaç paradan başlıyor? En pahalısından başlayalım. L G O L E D doksan yedi inç iki yüz kırk altı santim dört K O L E D beş yüz seksen sekiz bin T L. L G O L E D iki yüz on santim üç yüz yirmi beş bin T L. L G O L E D yüz doksan beş santim üç yüz üç bin lira. Samsung Q E seksen beş inç iki yüz elli bir bin T L. L G O L E D iki yüz on santim dört K iki yüz kırk beş bin T L. L G O L E D yetmiş yedi inç iki yüz kırk bir bin T L. Samsung Q E doksan sekiz inç iki yüz yirmi sekiz T L. Onvo O V on bir iki yüz yetmiş dokuz santim iki yüz on dokuz iki yüz yirmi bin T L. L G O L E D iki yüz on santim iki yüz bin T L. L G O L E D yüz doksan beş santim yüz seksen altı bin T L. L G O L E D altmış beş inç yüz seksen iki bin T L. T C L iki yüz kırk sekiz santim yüz seksen iki bin T L. Samsung yetmiş beş inç yüz elli sekiz bin T L. L G O L E D dört K yüz kırk yedi bin T L. Samsung Q E yüz doksan beş santim yüz otuz dokuz bin T L. Samsung Q E seksen beş inç yüz otuz bin T L. Samsung Q E yetmiş beş inç yüz yirmi bin T L. Samsung Q E yüz doksan beş santim yüz on dört bin T L. L G O L E D yüz altmış beş santim yüz on iki bin T L. Samsung Q E yetmiş beş inç yüz altı bin T L. L G O L E D yüz altmış beş santim dört K yüz iki bin T L. Samsung Q E yetmiş beş inç doksan sekiz bin T L. Samsung seksen beş inç doksan yedi bin T L. L G yüz yirmi sekiz santim doksan yedi bin T L. Samsung Q E altmış beş inç doksan üç bin T L. Samsung Q E seksen beş inç doksan iki bin T L. Samsung Q E altmış beş inç yüz altmış beş santim seksen beş bin T L.
Samsung Q E altmış beş inç seksen beş bin T L. Samsung Q E altmış beş inç seksen beş bin T L. Samsung Q E seksen beş inç seksen dört bin T L. Philips yüz altmış dört santim yetmiş seksen bin T L. L G yüz altı santim seksen bin T L. L G O L E D yüz altmış dört santim yetmiş sekiz bin T L. L G O L E D yüz otuz dokuz santim yetmiş sekiz bin T L. Philips altmış beş inç yetmiş beş bin T L. L G iki yüz on yedi santim yetmiş dört bin T L. Samsung Q E yetmiş beş inç yetmiş üç bin T L. Philips Ambilight O L E D yüz altmış dört santim yetmiş bir bin T L. Samsung Q E altmış beş inç yetmiş bin T L. Samsung yüz yirmi dört santim altmış dokuz bin T L. Samsung U E seksen beş inç altmış dokuz bin T L. Samsung Q E yetmiş beş inç altmış yedi bin T L. L G yüz altmış dört santim altmış yedi bin T L. L G O L E D yüz otuz dokuz santim altmış altı bin T L. Samsung Q E elli beş inç altmış üç bin.